İçişleri Bakanlığı Mülkiye Baş Müfettişliği tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bağlı kuruluş ve iştiraklerinde işe alınan personelin işe girişine yönelik hazırlanan hazırladığı rapor vardı ve bu rapor tamamlandı. Rapor Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Memur ve Özel Soruşturma Bürosu'na teslim edildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yine bir açıklamada bulundu ve bu bakanlığın adımı sonrası bir şey yapalım da önünü keselim, nafile ok yaydan çıkmıştır dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen iki yıl yedi ay hapis cezası ve siyasi yasaktan sonra İ B B'ye yönelik terör suçlaması yeniden gündeme geldi.
Şimdi ne dedi? Böyle olursa görevden almam. Ama böyle olursa şu hallerde görevden alırım. Yani almam, alırım. Yani bu ne kibir, bu ne aymazlık.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terörle irtibatlı olanlar var diyerek hem sayı vermişti hem de terör örgütü isimlerini. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise iftira diyerek sert sözlerle Soylu'yu hedef almıştı.
Soruşturma ve kovuşturmaların terör örgütleriyle bağlantılı veya anayasal düzene karşı işlenen suçlardan olduğu ve bunlardan altmış altı kişi hakkında terör örgütleriyle bağlantılı ve anayasal düzene karşı işlenen suçlardan mahkumiyet kararının bulunduğu. Ayrıca yedi yüz dokuz kişinin kendisi hakkında ve dokuz yüz elli dokuz kişinin yakınları hakkında olmak üzere toplam bin altı yüz altmış sekiz kişi hakkında terör örgütleriyle irtibat ve iltisaklı olduklarına dair ilişik kaydı ve adli kayıt bulunduğu tespit edilmiştir.
Yalanı tescilli bir insandır. Yine beş yüz elli yedi terörist deyip seksen altı bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanını zan altında bırakan bir açıklama yapmıştır. Hem de grup grup terör, terör örgütlerinin ismini vererek sıralamıştır.
Soylu bir sene önce de böyle bir iddiada bulunmuştu. Müfettiş görevlendirilmesi yapıldı. İ B B bu iddialar hakkında taleplerde bulundu. Hem bakanlığa hem de valiliğe isimlerin bildirilmesini istedi. Yazı gönderdi ancak yazı gelmemişti.
İstanbul'un hizmetinde olmaktan onur duyan bir kişi olarak söylüyorum. Bu dil ve bu akıl Gazi Osman Paşa'da gidip kahve çay içeceği kahvehane bulamayacak.
Soylu bir yıl sonra İ B B'ye yine terör suçlaması yöneltti. İ B B'de bu kez bin altı yüz altmış sekiz kişiden bahsetti. Personellerin yakınlarını da bu sayıya dahil etti.
Kendisi ve yakınları haklarında terör örgütleriyle irtibatlı ve iltisaklı olduklarına dair ilişik kaydı ve adli kaydı bulunan toplam bin altı yüz altmış sekiz kişi içindeki incelemeye konu beş yüz beş kişiden kırk dokuz kişinin İ B B, iki kişinin İ E T T, on yedi kişinin İSKİ ve dört yüz otuz yedi kişinin İ B B iştiraki şirketler tarafından işe alındığı.
Benim bildiğim İçişleri Bakanı az konuşur, çok iş yapar. Gizemlidir çünkü bu ülkenin namusu, şerefi ona aittir. Milletin, benim de dahil, ama bu öyle birisi değildir ya. Bu öyle birisi değil.
O soruşturmayla ilgili yeni gelişme yaşandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işe alımlarla ilgili incelemesini tamamlayarak raporunu teslim ettiğini açıkladı.
Dün itibariyle bir de uydurma bir e, terör soruşturmasının
Savcılığa başvurma hali.
Bakanlığın Mülkiye Baş Müfettişliği tarafından İ B B ile bağlı kuruluş ve iştiraklerinde işe alınan personelin işe girişine yönelik tedi raporu hazırlandı.
Neler yapalım işte, bir şey yapalım ayağını kıralım, bir şey yapalım kolunu kıralım, bir şey yapalım önünü keselim, şunu yapalım bunu yapalım, nafile. Nafile ok yaydan çıkmıştır.
Raporun İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Memur ve Özel Soruşturma Bürosu'na teslim edildiği bildirildi.